Anne.
Yaşıyor mu?
Anne.
Yaşıyor mu?
Ameliyatta. Doktor hazırlıklı olun dedi. Ölecek işte anne ya.
Kaldır kafanı. Ramiz yaşıyor. Ramiz'im yaşıyor.
Kadın uçmuş, yazık.
Gel. Ezel. Kalk ayağa. Ezel kalk dedim. Kalk. Aa, ne oluyor size? Ramiz öğretmedi mi size? Cesaret, yürek. Neden korkuyorsunuz ha? Umut etmekten neden korkuyorsunuz? Sakın ha. Sakın ha hiç kimse onun öleceğini düşünmesin. Ya hemen hepiniz çekip gidin buradan ya da benimle birlikte yaşayacak deyin.
Nereden olur mu olur. Yaşayacak.
Hadi hayırlısı.
Doktor bey,
Ramiz'i hastaneye götürmüşler.
Yaşıyor muymuş?
Götürdüklerinde yaşıyormuş, ameliyata almışlar.
Şimdi? Nasılmış?
ne dedim ben size? Mucize, mucize dedi doktor. Ameliyattan çıkarmışlar. Şimdi yoğun bakıma almışlar. Son yirmi dört saate atlatırsa kurtulabilirmiş. Kurtulacaktır da.
Ezel. Abi nereye gidiyorsun?
Görmem lazım. Dayıyı bir görmem lazım. Emin misin?
Aman ne yapıyorsun? Buraya girilir mi? Doktoru çağıracağım bak.
Çağır. Sen yat. Ben sana bir hikaye anlatayım ha. Bir gün dayı, çok eski çağlarda zindanın birinde eski bir ustayla toy bir çırağın karşılaşması. Yok, bizle alakası yok.
Gel yeğenim, ver elini.
Sonra çırağın elinde kitaplar, okudukça yenileri. Sonra bitmeyen sohbetler. Tadına doyulmuyor be dayı. Yok, bizle alakası yok, hikaye ya. Daha önce fark etmemiş. Adamın kolunda bir dövme var. Üstünde şüphesiz sen, sen değilsin yazıyor. Gencin yavaşça gözleri açılıyor. Dünyaya yenilmiş bir çocuk bu. Bakma boyuna posuna. Ezilmiş, her şeyini kaybetmiş gencin biri bu. Girsen o zindanlara binlercesi var öyle. Ama usta o çocuğun elini tutuyor. Sonunda bir isim veriyor ona. O isimle bu çocuk intikamını alıyor. Sana bir şey diyeceğim. O çırak var ya, o ismi hep lanet zannetti. Hep bir ceza gibi taşıdı o ismi. Ama usta o ismi armağan etmiş çırağına. Dünyayla baş etsin diye oğluna yeniden isim koymuş. Dayı, sen şimdi bana el veriyorsun. Git kendin bir usta ol diyorsun. Olamam. İntikamı bıraktık arkamızda. Sonra Eyşan'ı, sonra para pul ne varsa hepsini aldılar. Şimdi de sen. Olmaz dayı. Ben bu yoldan tek başıma çıkamam.
Cengiz bu bizim.
Ezel'in başka planı yok. Artık aklına başka bir şey gelmiyor. Ben... Sen beni o zindanda ilk bulduğun gibiyim dayı. Çaresizim yine. İstemiyorum. Ama o adam senin bana verdiğin ismi aldı dayı. Baksana bana. Ömer'im ben yine.
Yanından ayrılma.
Ali abi. Bir şey yap Cengiz. Arkadaşımın içini söküyorlar. Bir şey düşün.
Taksi! Taksi!
Hayırdır memur bey?
Araba sizin mi?